Liderimiz Yeşil sloganı içinde demokratik hak diyecek misiniz? Biz onlar gibi yalaka değiliz. Biz siyasi menfaatler uğruna, gözümüz yanlışları görmezden gelemez. Ne güzel işler rayına giriyordu. Demi, CHP'nin yanından çekip çıkarmıştık. Olsun canım, bazı yanlışlarını da görmezden gelelim demeyiz. Ne yani? CHP'nin yanında mı dursunlar diyemeyiz. Ama Ümit Özdağ gibi, kişiliksiz, çıkarcı bir kafa yapısı ile olaylara yaklaşmadığımızı ispat için, bu tutarlı davranışımızdan asla taviz vermeyiz. Ümit Özdağ ne yapıyordu? CHP'nin Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu olduğunda, CHP'nin hem de asker kökenli milletvekilleri, HDP'ye de birkaç bakanlık verilebilir. Ne var bunda? CHP'ye Cumhurbaşkanı seçtiriyorlar. Bundan çekinmemeliyiz dediği bir konjonktürde. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ da, bana da 3 bakanlık ve MİT başkanlığını verirseniz, HDP'nin de içinde bulunduğu o koalisyonda yer alırım diyordu. Ben, PKK sizi tükrüğüyle boğar diyen adamlarla birlikte aynı koalisyonda olmam diyemiyordu. Dahasını söyleyeyim. İki örnek vereceğim. 14 Mayıs 2023 Cumhurbaşkanlığı seçiminden hemen 2 hafta önce, Mardin'in Nusaybin ilçesinde, PKK'lı teröristlerin saldırısında Astsubay Mehmet Gündüz şehit oluyordu. Evet, 14 Mayıs Cumhurbaşkanlığı seçimine giderken, PKK için terör örgütü değildir diyen HDP'lilerin desteğiyle CHP Cumhurbaşkanlığını kazanmaya çalışıyor. Ümit Özdağ da, ikinci turda o ekibe destek veriyordu. Yine aynı süreçte, 14 Mayıs seçiminden bir ay önce, terör örgütü PKK-YPG'nin, Zeytin Dalı ve Fırat Kalkanı üst bölgelerine düzenlediği saldırıda 4 askerimiz yaralanıyordu. Yani, PKK'lı teröristlerin saldırılarının devam ettiği bir süreçte Cumhurbaşkanlığı seçimi yaptık. O Cumhurbaşkanlığı seçiminde Ümit Özdağ, HDP'nin olduğu koalisyon içinde yer aldı. HDP'lilerin o dönemde Biji Apo demeyi boş verin, bir de destekledikleri terör örgütü tarafından askerlerimizin şehit edildiğini hatırlatıp, muhataplarımızın ne kadar ikircikli, ne kadar tutarsız, ne kadar çıkar peşinde koşan insanlar olduğunu tescilleyip, biz bugüne gelelim. Hafta başı DEM grubunda, partiyi ziyarete gelenler, 50 bin insanın ölmesinin müsebbipleri arasında yer alan terörist başı için, "Yaşasın Başkan Apo rezil" sloganını atmışlar. Bekliyorsunuz ki, demli politikacılar, yanlış oldu. Sürece katkı sağlamaz. Biz barış isterken, böyle sloganlarla barış gelmez desinler. Dememişler. Oturmuşlar bir de açıklama yapmışlar. Son derece demokratik bir hak.
DEM Parti Sözcüsü Ayşegül Doğan, meclisteki grup toplantısı sırasında atılan terör örgütü, PKK'nın başı Abdullah Öcalan lehine sloganlarla ilgili yaptığı açıklamada, her siyasi partinin grubuna gelenler, taleplerini iletmek isteyenler slogan atabilir. Her siyasi partinin grubunda slogan atılıyor. Son derece demokratik bir hak. Spesifik ve gizli bir ağandamız yok bizim demiş. Kusura bakmayın. Biz Ümit Özdağ değiliz. Biz CHP değiliz. Kemal Kılıçdaroğlu değiliz. Biz Müsavat Dervişoğlu değiliz. Biz İYİ Parti gibi yapamayız. PKK asker şehit ederken bile, kendi partimizi düşünüp, kendimizi düşünüp, PKK ile iş tutanlarla koalisyon içinde olup, sonra DEM elimizden kayıp gittiğinde, düne kadar koalisyon ortaklığı yaptığımızı unutturup, PKK ile işbirliğini yeni öğreniyormuşuz gibi algı yapamayız. Dün ne diyorsak, bugün de onu söyleriz. Dün HDP'yi, PKK ile ilişkisi sebebiyle eleştiriyorduk. Bugün o ilişkisi, silah bırakma süreciyle terk etmek istediklerinde, doğru yapıyorsunuz dedik. Ama bu tespitimiz, DEM'in her yaptığına destek vermemizi de gerektirmez. Ama onlar da, tekrar CHP'nin yanına geçerler diye bizim bir korkumuz yok. Bu anlayışla net olarak söylüyorum. DEM'in açıklaması, tilkicedir. İnsanlarımızı aptal yerine koyma amaçlıdır. Hiç lafı uzatmayalım. Eğer onlar, bizim siyasi parti grubumuza gelenler, istedikleri sloganı atarlar diyorlarsa, birileri de, bir başka partinin grup toplantısına katılıp, orada yaşasın Mahmut Yıldırım, Kralsın Yeşil diye slogan atarsa, demokratik bir hak diyecekler mi? Güneydoğu'da, onlarca faili meçhul cinayete imza attığı kabul edilen Mahmut Yıldırım için övücü slogan atılmasını, içine girdiğimiz barış sürecine ters bir gelişme olarak niteleyeceklerinden emin olduğum Demlililer, aynı sonucu tersinden doğuracak terörist başı Apo lehine sloganları, niçin demokratik hak olarak göstermeye kalkıyorlar? 12 Eylül darbecisi Kenan Evren'i, hepimiz lanetle anıyoruz. Kürt diye bir şey yok. Bunlar karda yürürken kart kurt sesleri çıkarıyorlarmış. Onun için dağlık bölgelerde yaşayanlara Kürt denmiş. Yoksa Kürt diye bir şey yok. Herkes Türk. Dolayısıyla Kürtçe şarkı dinleyemezsiniz. Kürtçe konuşamazsınız, bakış açısını hakim kıldığında eleştirdik. Bugün de eleştiriyoruz. Ama birileri de, bir başka partinin grup toplantısında, yaşa varol Kenan Evren derse. Özellikle de, Diyarbakır cezaevinde yapılan işkencelere gönderme yaparak, Kenan Evren büyük lider sloganı atarsa. Demlililer sessiz kalırlar mı? Samimi olun beyler. Samimi olun bayanlar. Riyakarlık yapmayın. CHP'liyle iş tuttunuz. Başaramadınız.
Belediye başkanlıklarını CHP'lilere altın tepsi içinde sundunuz. O belediyelerde yapılan yolsuzlukları görünce ağzınız açık kaldı. Siz bile o başkanları savunamıyorsunuz. Kendiniz için istemediğiniz bir şeyi, başkası için de istemeyiniz. Karşı gruptan olan zalim uygulamaları ile bilinen isimler için övücü ifadeler kullanılmasının doğru olmadığını söylüyorsanız, ki söylüyorsunuz. Bu ülkede binlerce insanın ölümüne sebebiyet veren, sizin yanınızdaki adamın da övgüsünü yapmayınız. Velev ki, şu an o eski zalimliklerinin yanlış olduğunu söylemiş olsun. Velev ki, Amerika Birleşik Devletleri'nin tuzağına düştük demiş olsun. Sonuçta, aynı şeyi, Mahmut Yıldırım dedi diye, onun beyanına uyup, övücü sıfatlar yakıştıranlara demokratik hakkınız demeyeceğiniz gibi. Siz de, birebir aynısını yapmayınız. Ümit Özdağ gibi, siperde saldırmak için fırsat kollayan ırkçılara zemin hazırlamayınız. Onlar işlerine gelince Tele1'de APO için filozof diyen Merdan Yanardağ ile birlik olurlar. İşlerine gelince, silah bırakmak istenildiğinde bile, süreci sabote etmek isterler. APO teröristtir. Nokta. PKK silah bırakmalıdır. Bu zorunludur. Nokta. Bu süreci baltalayan herkes de vatan hainidir. Kardeşlik düşmanıdır. Kandan beslenen vampirlerdir.